Merhaba arkadaşlar, bu videoda mezuna kalıp kalmamak hakkında kafanızdaki tüm soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ortalık birazcık karıştı. Geçen sene sınava 3 milyon civarında kişi girmişti. Bu sene 3,5 milyon civarında kişi girdi. İnanılmaz bir artış söz konusu. Aynı zamanda seneye de 4 milyonu aşması bekleniyor. Peki bunlar neden oluyor? Ülkedeki genç sayısı mı artıyor? Yoksa mezuna kalan insan sayısı mı artıyor? Neler oluyor? İstatistikler üzerinden birazcık inceleme fırsatı buldum arkadaşlar. Bir de aşağıya linkini de koyarız sanırım. Erhan Erkut'un bir tane yazısı var arkadaşlar. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Burada aslında bazı tespitlerde bulunmuş Erhan hocamız. Şimdi ben size birazcık anlatayım arkadaşlar. Olay nedir? Mezuna kalmak mantıklı olacak mı? Seneye sınav nasıl olacak? Kolay mı olacak? Zor mu olacak? Daha mı fazla kişi girecek? Daha mı az kişi girecek? Bunları birazcık tartışalım istiyorum. Şimdi öncelikle mezuna kalma tarafından bakalım istiyorum arkadaşlar işin. Diyelim siz mezuna kalmak istiyorsunuz. Şu anda eğer kafanız karışıksa, gerçekten mezuna kalmalı mıyım, kalmamalıyım diye böyle tam kararsızsanız arkadaşlar, bu normal bir durum ama bu biraz da tehlikeli bir durum arkadaşlar sizin açınızdan. Çünkü eğer zaten bu şekilde kararsızsanız, böyle tam böyle bir netlik yoksa kafanızda, ben bu işi başaracağım, bunun üstesinden geleceğim, ben kesin mezuna kalıyorum, bu sene bu işi halledeceğim gibi bir bakış açınız yoksa muhtemelen sınav süreci geldiğinde, yani bir yıllık hazırlık süreci başladığında siz aslında orada da birazcık net olmayacaksınız. Hedefinizden biraz sapmalar olacak, şöyle olacak, böyle olacak derken belki de mezun senenizde sıkıntılarla boğuşacaksınız ve psikolojik açıdan çok yıpranacaksınız. Geçen sene yaptığınız sıralamadan daha düşük bir sıralama bile yapmanız mümkün arkadaşlar. Şimdi mezuna kalmak aslında eğer gerçekten disiplinli bir şekilde ilerleyecekseniz, doğru bir planla ilerleyeceğinizi düşünüyorsanız, yaptığınız hatalardan ders aldıysanız, kesin bir şekilde ben bu işi başaracağım diyorsanız mezuna kalmak mantıklı arkadaşlar. Mezuna kalabilirsiniz. Çünkü her sene olduğu gibi bu sene de sizin hedefiniz olan ilk 10 bine, ilk 1000'e, ilk 100 bine girecek insanlar olacaktır. Bu insanlardan biri siz olabilirsiniz. Gerçekten de mezuna kaldığınızda başarma ihtimaliniz var. Ama her ihtimalde olduğu gibi arkadaşlar burada da birçok emek vermeniz gerekiyor. Birçok noktada kendinizi kanıtlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir kere disiplinli olmazsanız bu işi muhtemelen başaramayacaksınız. Kesinlikle disiplinli olmanız gerekiyor. Doğru bir planla ilerlemeniz gerekiyor. Yani mezuna kalırsanız arkadaşlar kazanma ihtimaliniz var. Evet, gerçekten de üniversiteyi kazanabilirsiniz ve bir sene daha emek vererek hayal ettiğiniz bölüme gidebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bütün şartları sağlarsanız, kendinizde bu enerjiyi görüyorsanız, bir seneyi gözünüzden geçirin ve gerçekten ben bunu yaparım diyorsanız, gözünüz kesiyorsa bu işe girilir arkadaşlar. Mezuna kalmak hala mantıklı ve mezuna kalmak kesinlikle dünyanın sonu değil, kötü bir şey değil. Eğer gerçekten dediğim dedik kararlı biriyseniz arkadaşlar o zaman Bu işi yapabilirsiniz. Peki kimler mezuna kalmamalı? Neden mezuna kalmamalısınız? Şimdi bu taraftan bakalım biraz mevzuya. Arkadaşlar şimdi yıllar geçtikçe üniversite sınavına giren insan sayısı gerçekten de artıyor. Fakat bu tam olarak şundan dolayı değil. Yani liseden mezun olan insan sayısı bu zamana kadar aslında her sene çok az çok az artıyordu. Yani her sene liseden belli bir miktarda öğrenci mezun oluyor. Bunun üstüne işte %1, %2 falan koyuyordu. Bu sene arkadaşlar, yani seneye olacak sınavdan bahsediyorum. 400 bin civarında fazladan kişi sınava dahil olacaktır. Liseden mezun olan öğrencilerden bahsediyorum. Bu arada bu sene yaşanan, şu an girdiğimiz sene yaşanan yoğunluğun sebebi liseden mezun olan kişi sayısının artması değil. Bu sene arkadaşlar verileri incelediğimizde görüyoruz ki geçmiş yıllarda zaten üniversiteden mezun olanlar, üniversiteye kayıt yaptıranlar, daha önceden üniversite sınavına giren birçok insan 2023 yılında tekrardan sınava girip tekrardan YKS'deki kontenjanları işgal etmiş arkadaşlar. Bunu göz önünde bulundurduğunuzda şunu düşünüyorsunuz. Ulan liseden mezun olan insan sayısı artmamış. O zaman sonradan üniversite okuyup tekrardan üniversite okumak isteyenlerin sayısı artmış. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Ama seneye tamamen bir curcuna bekleniyor. Çünkü 2011-2012 yıllarında liseye başladıklarında bir nesil var arkadaşlar. Bu nesil liseye başladığında lise kapılarında kuyruklar oluşturmuştu. Yani çok yoğun bir insan sayısından bahsediliyor. Ve bu sene o nesil arkadaşlar geldi, üniversite sınavı kapısına dayandı arkadaşlar. Bu sene de üniversite kapısında kuyruklar oluşması bekleniyor. Bu da ne anlama geliyor arkadaşlar? Seneye muhtemelen aşağı yukarı yarım milyon civarında fazladan kişi YKS 2024'e girecek. Sadece liseden gelenlerden bahsediyoruz. Eğer tekrardan bir olay yaşarsa, inşallah böyle bir olay yaşanmaz tabii ki de. İşte depremden bahsediyorum. Deprem gibi bir olay olursa ya da koronavirüsü gibi bir olay olursa zaten üniversite okuyup mezun olan insanlar da işte ikinci dönem iptal edildi ya mesela, ikinci dönemdeki konular kalktığında bizim fırsatçılar tekrardan sınavın kolay olacağını bildikleri için zaten ikinci dönem kalktı diyor adam. Ya ben bir öğrenci olayım tekrardan, öğrencilerin avantajlarından yararlanayım diyor. Otobüse bedava bineyim diyor falan. Gidiyor hemen başvuruyor üniversite sınavına. Bu şekilde bir olay olmazsa sadece yarım milyon civarında bir artış bekleniyor. Eğer seneye de yine böyle bir ikinci dönem konuları iptal olma gibi bir durum yaşanırsa arkadaşlar, yani 1 milyon civarında bir artış beklenebilir. Bu da sizin üniversite kazanma olasılığınızı %20, %30 oranında daha zorlaştırabilir. Ama şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Bizim bu üniversite okuyup sonradan sınava girip başvuran arkadaşlarımız çok iddialı bir şekilde sınava hazırlanmıyorlar. Yani ne anlatmak istiyorum? 3,5 milyon kişi sınava giriyorsa bunlardan aktif olarak ders çalışan, işte sürekli kitap satın alan, buralara harcama yapan, gerçekten kendi vaktini veren, emeğini veren 1 milyon civarı insan vardır. Bunların çoğu rastgele sınava giriyor arkadaşlar. Yani adam akıllı sınava hazırlanan 1 milyon kişi falan var. Bunların arasında aslında siz sıralamaya çalışıyorsunuz ama tabii yine gittikçe bu sayı da artıyor ama çok fazla artmıyor. Absürt bir artış yok burada. Gittikçe biraz daha, biraz daha zorlaşıyor. Yani atıyorum bundan 3-4 yıl önce ilk 30 bine girmekle şu anda aslında ilk 40 bine girmek aynı seviyede zorluk içeriyor diye kafanızda düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama seneye olacak olan sınavda liseden gelen öğrenci sayısı da artacağı için ne olacak? Liseden gelen arkadaşların arasında iddialı arkadaşlarımız olabilir. Yani hani yeni nesil gümbür gümbür geliyor olayı vardır ya. Bu sene gerçekten öyle bir şey olabilecek. Yani seneye biraz daha zorlaşılabileceği düşünebiliyor. Yani ilk 100 bine, ilk 10 bine, ilk bine girecek öğrenciler bir miktar o liseden geliyor olma ihtimali var. Kesin değil tabii ki de. Böyle arkadaşlar şu anda verileri incelediğimizde bunları görüyoruz. Yani bunu göz önüne alarak mezuna kalmak lazım. Şu anda siz eğer gerçekten kafanıza koyduysanız ben abi bu sene kesin bu üniversiteyi kazanacağım. Ya bu sene yaptığım hataları biliyorum. Bunları artık doğru yapsaydım daha iyi olacaktı. Ben bundan sonra bunları doğru yapacağım ve bu seneyi bu şekilde geçireceğim. Disiplinli olacağım. Doğru bir plan uygulayacağım. Bolca deneme çözeceğim. Yardıracağım diyorsanız arkadaşlar bunları da göz önünde bulundurduğunuzda daha zorlu şartlarda hazırlanarak seneye sınavı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Benim tahminim bu sene muhtemelen üniversite sınavı yine aynı olacaktır ama bir sonraki sene değişeceğini düşünüyoruz. Tabii bunlar tahminden ibaret arkadaşlar. Çok fazla takılmaya gerek yok. Şimdi siz işinize bakın arkadaşlar. Herkes kendi kararını versin. Herkes kendi çapında düşüncelerini yapsın. Bizim açımızdan sayısal istatistikler bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olabilmişizdir. Bu konu hakkında eğer bize sormak istediğiniz sorular varsa aşağı kısma bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.